Arkadaşlar, yeni bir chapter'la karşınızdayım. Şimdi bu chapter'da Hypothesis Testing göreceğiz. Ki bu zamana kadar zaten neler gördük biz? İşte random variable'lardan bahsettik. Bunların sample'larından bahsettik. İşte bu sample'ların distribution'larına, bu distribution'lardaki estimator'lara vesaire hep değindik. Sonrasında da hatta interval estimation, confidence interval'lar vesaire işledik arkadaşlar. Şimdi bu işlediklerimiz aslında tam olarak bu konuyu anlayabilmemiz için gerekliydi. Hani derler ya böyle, düne kadar ne yaşadıysan aslında bugünü oluşturursun diye. Tam olarak bu arkadaşlar. Yani hypothesis testing'e kadar ne işlediysek aslında tam olarak bundan dolayı işledik. Bu konuya gelebilmek için işledik. Şimdi bakalım acaba bu konuda ne göreceğiz? Önce isterseniz bir tane example üzerinden bakalım. Diyor ki burada bana bir tane sınav düşün diyor. Bütün ülke çapında yapılan bir sınav olsun bu. Ve arkadaşlarımızın hepsine sormuşuz kaç aldınız diye. yüz üzerinden bir sınav olduğunu hayal edelim. İşte elli bir, elli iki, elli, kırk dokuz civarında hep böyle elliye yakın. Yani yaklaşık olarak ortalama elli notları alınmış. Hatta bunları toplarsanız ve bunların sayısına bölerseniz, yani burada aldığımız sample'ın mean'ini bulursanız çok büyük ihtimalle elli çıkacaktır. Yanlış hatırlamıyorsam ben slaytlar oluştururken ona göre yaptım. Hatta hemen kontrol edelim. Evet, bütün ellileri çıkardım. Buradaki kırk dokuzda bu gitti. Evet, buradaki iki kırk dokuzda bu elli iki götürdü. Tam olarak X bar elli çıkıyor. Siz bunu gördünüz. Ve aklınıza gelen ilk şey ne olur tabii ki? Dersiniz ki arkadaş ben bu kadar insana sordum. E demek ki sınavın ortalaması elli olmalı. Yani siz Türkiye çapındaki bütün ortalamayı elli diye tahmin edebileceğinizi düşünüyorsunuz. Çok yakın geldi değil mi bu söylediğim şey? Bu aslında tam olarak confidence interval diye anlattığımız konuydu. Zaten bir farkı yok arkadaşlar. Aynı şeyleri işleyeceğiz burada. Sadece artık biraz daha test bazında işleyeceğiz. Yani bir tane argüman ortaya atacağız ve bunu test edeceğiz. Acaba doğru mudur değil midir? Doğruysa ne kadar güveniyorum, yanlışsa da ne kadar güveniyorum. Bundan bahsedeceğiz. Şimdi bu konunun confidence interval'dan bir farkı ne olacak biliyor musunuz? Karşı bir görüşümüz de olacak. Yani siz dediniz ki bence, hatta şöyle yazalım. Siz şunu dediniz. X bar elli bulduk. Ondan dolayı bence mü de elli olmalı diye söylediniz. Sonra bir tane arkadaşınız geliyor size diyor ki kardeşim tamam, senin etrafındaki arkadaşların ortalaması elli olabilir. Ama bizim arkadaşlarımız genelde zaten çalışkan çocuklar. Yani atıyorum hepimiz aynı okula gidiyoruz ve ortalamanın üstünde bir lise burası. E doğal olarak hepimizin notları biraz daha ortalamadan yüksek olacak diyor. Yani bence diyor ki ortalama elliden aşağıda olmak zorunda. Eğer ki bizim bile ortalamamız elli ise Türkiye'nin ortalaması çok büyük ihtimalle elliden aşağıdadır diyor. Yani karşı görüşümüz neymiş arkadaşlar burada? Mü'nün elliden küçük olduğu. Şimdi işte asıl işimize geçiyoruz. Bunu matematiksel olarak yazacağım. Yani diyeceğim ki tamam, ortada iki tane hipotez var kardeşim. Birisi null hypothesis dediğimiz Null hypothesis dediğimiz ki null yanlış hatırlamıyorsam Almanca'da sıfır demekti arkadaşlar. Yani sıfırıncı hipotez, sıfır noktası bizim için mu eşittir elli. Birinci hipotez ya da alternatif hipotez dediğimiz ki bunu arada H A ile de görürsünüz zaten. Yani şuna şaşırmayın. Null hypothesis'i H sıfır ile vermiş, alternatifi de H A ile vermiş. Böyle de kullanan kitaplar oluyor bazen ama genelde H sıfır, H bir olarak geçer. Bu da karşı görüşümüz. Ve diyorum ki şimdi gideyim ben bunu test edeyim. Acaba test ettikten sonraki çıkan sonuçlara ne kadar güvenebilirim? Bakalım bir sonraki videoda beraber göreceğiz onları.